10 yıl sonra şu çocuklarını gör.
Evet.
Zeliha, alayım mı?
Görmek istiyorum, evet. Al ablacığım. Al.
Alayım mı?
Al.
Ama çocuklar uzaktan görmek istiyor.
Merak etmeyin, pek çok şey zaten izlemiyor, görmüyorlar, duymuyorlar. Biz onların en hassas bir şekilde zaten buraya aldığımızda da odaya alıyoruz, izlettirmiyoruz.
Yer açayım.
Yani o konudaki hassasiyetimizi de ben duyurmak istiyorum buradan izleyicilerimize. Burada konuştuklarımızı falan çok farkında değiller. Onu da söyleyeyim. Şimdi benim Tonton mu gelsin? Ha? Benim Hasan Reis'im mi gelsin? Ay çok tatlı. Küçük oğlum.
Ya.
O benim minnoşum.
Çok tatlı.
O benim minnoşum. Getirdiniz mi? Nerede Hasan? Oy benim minnoşum. <laughs> Hasan ne oldu? Ha, iyi misin? İyi misin? Şunun şu güzelliğini, şunun şu güzel...
Oy, gerçekten.
Hadi bir git yanına. Gitmeyeceğim. Git oğlum.
Anneciğim.
Sakin ol. Bir daha bir bak.
Anneciğim.
Bir bak oğlum.
Oğlum.
Bir bak yüzüne.
Anneciğim. Anneciğim ne olur.
Ay ay.
Anneciğim ne olur. Ne olur kuzum ne olur. Anneciğim ne olur. Kuzucuğum. Kuzucuğum. Kuzucuğum ne olur annem ne olur. Ne olur kuzucuğum ne olur. Ne olur anneciğim ne olur.
Tatlılığını.
Anne. Anne.
Ay şunun tatlılığını gördün.
Ne olur kuzucuğum ne olur.
Çok.
Ne olur anneciğim ne olur.
Ay.
Oğlum.
Ay Hasan.
Yüreğimin yarası oğlum. Yüreğimin yarası oğlum. Annem ne olur yüzüme bak kuzucuğum bir kere annem de ne olur. Tamam. Ne olur kuzucuğum ne olur.
Gel Zeliha, gel sakin. Tamam, bir o da sakin olsun.
Anneciğim. Oğlum.
O da sakin olsun, sen de Zeliha. Tamam.
Oğlum.
Gel.
Nasıl kader bu?
Gel benim koltuğa oturttu. Benim oraya oturttur. Benim oraya oturttur.
Bu nasıl kader? Bu nasıl kader?
Benim.
Bana niye acımadın kader? Beni uçuruma attı. Beni uçuruma attı. Bu nasıl kader? Bu nasıl acı Allah'ım? Allah'ım.
Annem. Oğlum. Kuzucuğum. Ne olur. Ne olur. Ne olur kuzum. Ne olur annem. Ne olur annem. Ne olur. Ne olur kuzum.
Gel bir yanıma gelir misin? Gel.
Ay Hasan.
Gel bakayım sen.
Ay Hasan'ım.
Ay ne tatlı.
Hasan'ımın güzelliği. Ha?
<laughs> Merhaba.
Ne olur.
Hasan'ımın tatlılığı Hasan'ımın.
Annem.
Bir anlat Zeliha kendini biraz.
Annem. Yüzüme bak oğlum.
Bir kere bak istersen.
Yüzüme bak oğlum.
Konuşurken.
Lütfen annem.
Baksana bir annene. Hasan.
Lütfen annem yüzüme bak.
Konuşmasan da bak ama.
Bakma.
Bak bak bak.
Niye?
Bir kere bak bir kere.
Ay çok güzel değil mi?
Hasan bir kere.
Annem, oğlum.
Döner misin oğlum lütfen?
Zeliha en son 3 yaşındayken gördü
Oğlum.
Oraya.
Bir kere bak bak.
Bir kere
Hasan'ı.
Ha, bravo güzel.
bak.
Hasan şimdi kocaman bir delikanlı oldu.
Bak bir kere. Anlat kendini Zeliha.
Ha, bak dinliyor şimdi seni. Hasan'ım bir dinleyelim oğlum. Olur mu? Hasan'ım.
Olur.
<laughs>
Hasan reisim.
Dinleyecekmiş.
Anneciğim.
Bak Hasan bir seni dinleyecek. Anlat sen kendini Zeliha.
Anneciğim, ne olur kuzum. Ne olur. Ben sizi bırakmak istemedim. Ben sizi hiç bırakmak istemedim oğlum. Babanın yaptığı sorumsuzluklar yüzünden bu hale geldik oğlum. Ne olur annem, ne olur. Ne olur kuzum, artık dayanacak gücüm yok. Artık dayanacak gücüm yok annem. Ne olur annem, beni anlamanı istiyorum oğlum.
Hasan. Hasan. Bir şey mi söyleyeceksin?
Söylemeyeceğim.
Söyle söyle.
Ne olur annem, ne olur.
Hasan'ım.
Bir şey söyleyecek misin?
Bir şey söylemek istiyor musun?
Söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin.
Söyle. İçinde ne varsa söyle.
Bir şey söyleyeceksin.
Zeliha benziyor değil mi sana?
Söylemeyeceğim.
Çok güzelmiş değil mi?
Çok yakışıklı.
Çok.
Çok.
Çok. O benim küçük adamım o.
Çok tatlı.
Oğlum.
Hasan'ım iyi misin?
İyiyim.
Maşallah Aydın aslan gibi yetiştirmiş. Bak o gel bir sarılmak istiyorum sana. Ha? Ya çok güzelsin sen ya. Ay, gel biraz daha yakın oturalım, böyle oturalım ha. Gel biraz dinleyelim mi Hasan? Olur mu ablacığım?
Olur.
Ha, olur diyor, bak olur diyor.
Anneciğim.
Tamam diyor. Zeliha sen de sakin ol.
Anneciğim. Hiç iyi değilim Fulya abla.
Bir bak yüzüne bak Zeliha.
Şuraya alayım mı ben?
Ha?
Evet.
Ben oraya alayım mı?
Dur, her şey zamanla zaten şey olacak Zeliha.
Alayım mı?
Sakin ol. Tamam mı?
İyiyim, sen bir anlat kendini Zeliha.
Sakin ol. Biraz sinirlerim boşaldı şimdi. 10 yıl sonra ilk defa gördün.
Hanım, oğlum, kuzum, ciğerpare.
Ha. Zamanla ilişkiler biraz daha düzelebilir.
Ne olursa olsun Fulya abla, ne olursa olsun ben çocuklarımın arkasındayım. Hiçbir anne, hiçbir baba, ben herkese söylüyorum. Herkes kötü de olsa annedir, kötü de olsa babadır. Ne olursa olsun.
Ben 10 yıldır aynı şeyi söylüyorum.
Hiçbir babanın hiçbir anneyi kötülemeye hakkı yok.
Anneniz hakkında kötü düşünmeyin.
Hiçbir annenin de hiçbir babayı kötülemeye hakkı yok.
Anneniz ne de olsa bir annedir. Böyle yetiştirdim ben çocuklarımı.
Ama benim çocuğumu bana karşı doldurdu.
Hayır.
Doldurdu. Elinden geleni yaptı. Benim çocuğum için. Benim çocuklarım için. Ben gene arkalarındayım. Ne kadar konuşmak istemiyorsa istemesin.
Hasan, ne hissediyorsun şu an oğlum?
Benim oğlum. Benim oğlum o.
Hiçbir şey.
Ha?
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Anneni hatırlıyor musun peki sen? Ha?
Hatırlasam bile istemiyorum hatırlamak.
Hatırlıyor musun peki onu? 3 yaşındayken, en son 3 yaşındayken gördün. Ha? Hatırlıyor musun anneni?
Annem.
Değişmiş mi hiç?
Annem. Kuzucuğum.
Ben şunu sormak istiyorum Hasan.
Ha Hasan?
Sen annene en çok neden kızgınsın?
Beni bırakıp gitmesine.
Gitti diye.
Evet.
Seni görmeye gelseydi, arada seni arasaydı bu kadar kızgın olmazdın değil mi? Hı?
Annem. Kuzucuğum. Oğlum.
Peki hiçbir yolu yok mu şimdi kendisini affettirmesini?
Yok.
Affetmez misin artık anneni? Ama yine de ben sanki ona karşı biraz
Hasan, sizi kim büyüttü?
Babam büyüttü.
sevgisini hissediyorum.
Babam büyüttü.
Evet.
Peki annenle ilgili size ne anlatıyordu?
Hasan.
Babam mı?
Hı hı baba.
Hiçbir şey.
Hani kötü böyle şeyler söylüyor mu? Mesela neredeymiş anneniz, size ne diyordu?
Yok, babam hiç kötülüğüne değil.
Ha. Ne diyordu peki? Sen demedin mi anne nereye gitti, nerede diye? O sana ne diyordu, size ne diyordu abla?
Hiç sormadım. Babam görüşmek isterseniz görüşebilirsiniz diyordu.
Sormuşsundur be Hasan. Ha? Sordun mu oğlum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.